SağlıkçılarınAtama bekleyenlerin sesi olan CHP Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin bu kez ortopedik protez ve ortez teknikerlerini meclis gündemine taşıdı.
CHP Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, sayıları 20 bini bulan ortopedik protez ve ortez teknikerlerinin kamuya atanamama sorununu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Salgınla mücadele kapsamında yeni sağlıkçıların göreve başlatılmasının önemine dikkat çeken ancak bakanlığın yetersiz atama sayılarıyla soruna kalıcı çözüm üretmekten uzak bir tavır takındığını kaydeden Doktor Şevkin, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya sağlık soruları sormaya devam ediyor. CHP'li Doktor Şevkin, doktordan hemşireye, teknikerden teknisyene, her alanda personele ihtiyaç duyulan sağlığın büyük sorunlarla karşı karşıya olduğunu vurguladı. Hastanelerin önemli sağlık çalışanlarından birisi olan ortopedik protez ve ortez teknikerlerinin her yıl mezun sayısının giderek artmasına rağmen kamuya alınan sayının yetersiz olduğuna işaret eden Doktor Şevkin, ortopedik protez ve ortez teknikerleri atamalarında, görev tanımlarında birçok sorunla karşılaşmaktadır. Sayıları 20 bini bulan mezun teknikerler, doktorun verdiği talimatlar doğrultusunda birimde yapılan muayenelerde protez ve ortez gibi ürünler hazırlayan, tedaviye katkı sağlayan, organ kaybı olması durumunda onu destekleyen, koruyan ya da yerine geçen unsurlar tasarlayan kişilerdir diye konuştu. Müzeyyen Şevkin, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya da şu soruları yöneltti. Sağlık personelinin iş yükünü hafifletmek için görev bekleyen ve 20 bin mezunu olan ortopedi bölümüne 2021 yılında kadro verilmesi planlanmakta mıdır? Planlanacaksa atama sayısı kaç olacaktır? Ortopedi teknikerlerinin büyük mağduriyet yaşadığı ve görev alanı olmasına rağmen acil servis alçı odalarına, ortopedi poliklinik alçı odalarına, ortopedi servis alçı odalarına, ameliyathane alçı odalarına atama yapılmaması istihdam sorununu artırmaktadır. Adı geçen bu birimlerde personel açığı var mıdır? Varsa kaç kişidir? Bakanlığınızın 2020 yılında 12.000 sağlık personeli alımında ortopedi teknikerleri için 37 kişilik kadro açılmış.